Merhaba arkadaşlar. Marka Grup Emlak'tan emlak danışmanınız ve gayrimenkul uzmanınız Remzi Ünal'dı. Benim size Aydın, Didim, Efeler'den iki artı bir, sıfır ve sıfır eşyalı bir daire tanıtımı var. iki artı bir. Dairemizin ben şöyle bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu e, ata yazan, ata apartmanın olan dairemiz. Bu dairemiz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. doksan metre kullanım alanı olan bu dairemizi buyurun beraber tanıyalım. Arkadaşlar şu anda dairemizin bulunduğu kattayız. Dairemiz birinci katta. Şimdi e, dairemiz, ben daha önce söyledim, yine söylüyorum. doksan metre, iki artı bir. Merkezi konumda, marketlere, bütün alışveriş merkezlerine çok yakın bir konumda. Evet, şu holün, ben kapımızdan içeri girdim. Holümüzden şöyle bir genişliği, ferahlığı. Sinan Bey şöyle bir, şu açıyı gösterir misin? Çok rahat. Evet, güzel bir konumda. Merkezi yerde. Tekrar ediyorum. Fiyatı bir milyon üç yüz elli bindir. Ama full eşyalı, eşyaları tek tek tanıyacağız şimdi. Sıfır. Hepsi de sıfır. Vestel marka sıfır kullanılmamış bir buzdolabımız. Vestel marka bulaşık makinemiz. Ben şöyle de göstermek istiyorum. Daha içine bir tane çatal kaşık daha girmemiş durumda. Ee, tekrar tekrar gösteriyorum. Dolaplarımız sıfır. Sadece on beş ve yirmi gün insan yaşadı, o da yaşadı sayılmaz. Sadece eşyalar kondu, yani yapı kondu, hepsi sonra yani kullanılmadı. Fazla uzatma, detay inmeye gerek yok. Bakın dört kişilik masamız, sandalyemiz, mikrodalga fırınımız. Sinan Bey onu gösterir misin mi? Evet. Bakın ee, kullanılmadığını, hatta yağ alınmış, öyle kalmış. Her şey diyorum sıfır. Bakın arkadaşlar. Onlar daha hiçbir tanesi kullanılmadı. Sadece siz buraya özel eşyanızı alıp gelip yaşam yaşayacaksınız. Bakın hepsi çekyatlarımız Bellona marka. Özellikle söylüyorum. Halımız. Sinan Bey gösterir misin? Hepsi de Bellona marka. Bütün yani marka. Philips marka televizyonumuz. Sıfır. Gördüğünüz gibi bakın daha paketi yeni açıldı. Vantilatörümüz. Daha ne diyeyim? Bakın ister şöyle bir göstermek istiyorum. Soba çıkış yani borusu takılma yerimiz sıfır. Perdelerimiz, güneşliklerimiz. Arkadaşlar böyle bir yer kaçmaz. Niçin?
Gidin, dolaştırın, araştırın. Dolaşın, araştırın. Çünkü normal bir daire, bir sürü masrafı olan bir daire bugün iki artı bir, doksan metre burası bakın. doksan metre. Bir e, daire, her şeysi diyorum. Bakın görüyorsunuz şu şeyi. Daha odaları göstereceğim ben size. Bakın. Güneşliğini varıncaya kadar, sinekliğini varıncaya kadar. Bakın sinekliğini varıncaya kadar. Sinan Bey, şu balkonumuzun genişliğini, ferahlığını lütfen tekrar bir gösterelim. Ne diyorum? Merkezi bir konumda. Tam bir yaşam alanı. Tam bir yaşam alanı. Arkadaşlar, televizyonumuzda bakın Philips marka söylemiştim zaten. Her şey hazır. Her şey, vantilatörümüz, televizyonumuz, halımız, çekyatlarımız. Bunlar yatak oluyor aynı zamanda. Onu da söyleyeyim, söyleyeyim size. Ben burayı e, yeterince spotlarımız, gördüğünüz gibi spotlarımız. Hiçbir masrafımız yok arkadaşlar. Hiçbir masrafımız. Bugün bir eşyayı alayım deseniz, inanır mısınız? Yani yetmiş seksen bin liraya asla alamazsınız. Yine burada da bir Bellona marka çekyatımız. Aynı zamanda üç e, kapaklı dolabımız, elbise dolabımız. Elbise, çamaşır. Tekrar burada koltuklarımız iki tane. Yine yerde halılarımız, ütü masamızı varıncaya kadar arkadaşlar. Tam bir yaşam alanı. Sizin yapacağınız iş, yani gidip de perdeciyle, halıcıyla, bilmem neyle, onunla bununla uğraşmanıza hiç mi hiç gerek yok. Ben şöyle bir yatak odasında size, orası da aslında yatak odası, çocuk odasıydı. Şu ferahlığı, genişliği göstermek istiyorum. Çift kişilik yatağımız, perdelerimiz büyük, evet görüyorsunuz. Her şey hazır. bir milyon üç yüz elli bin T L. Az da olsa pazarlık sünnettir. Dolaplarımız bakın sıfır, sıfır. Elektrik süpürgemizin kutusu orada, kendisi burada. Yani sıfır arkadaşlar, sıfır diyorum. Hiç daha kullanılmadı. Dolaplarımız yine ayrı burada, yine dolabımız. Yani kitaplığımız diyelim artık. Ben tekrar şunu söylemek istiyorum ve şunu konuşmak istiyorum arkadaşlar. Didim'de, böyle bir yerde, böyle bir konumda piyasa araştırıyorsunuz. Çünkü bir yaşam süreceğiniz bir ev alacaksınız. Ayakkabı almayacaksınız. Araştırın, görün, bu acil satılıktır. Bunu yetişen, açık ve net söylüyorum, yetişen alır. O kadar size söylüyorum bakın arkadaşlar. Ben tekrar tekrar söylüyorum.
Arkadaşlar banyomuzu tanıyalım. Banyomuzun içinde bakın geniş bir duşakabinimiz var. Arçelik marka termostatımız var. Termosfon. Termostat artık neyse görüyorsunuz sıfır. Sıfır. Vestel marka sıfır hiç kullanılmamış çamaşır makinemiz. dokuz kiloluk. Onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi zaten bütün her şeyimiz hazır. Ben kısaca toparlamak istiyorum ve e, bir özet geçmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, şunu tek, tekrar söylüyorum. Aydın Didim Efeler'de. Çok merkezi bir konumda. Alışveriş merkezleri yani yakın değil. Sadece yirmi otuz metre mesafede. O kadar size söylüyorum. Havadar, enerjisi bol olan bir yerde iki artı bir, doksan metre kullanım alanı olan full ve e, sıfır eşyalı olan bütün markaları tek tek anlattım. Tek tek konuşmaya gerek yok. bir milyon üç yüz elli bin lira. Aciliyetten satılıktır. Bunu bilginizi, değerlendirmenizi tavsiyede bulunurum ve Didim'de yatırım yapmak isteyen insanları çok büyük bir fırsattır bu. Bunu açık ve net söylüyorum. Çok büyük bir fırsattır. Ben videomu sonlandırırken saygılarımı sunuyorum. Emlak danışmanınız Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünal'dı.